Hah. Kom. Gel bakalım. İsim ne?
Zeynep.
Zeynep. Bak ben merkez dedim, tamam mı? Çamur şu anda hazır ama sen bir tut önce, bir hisset, dokun, ondan sonra devam edelim. Hı hı.
Kesin eğlenceli.
Bir şey olmaz, korkma. Çıkan çamurları kenara at. Hah. Bir şey olmaz.
Kızım tırnaklama.
Tamam, şey yap böyle avucunun
Şöyle.
Hiç karışma.
ortasına al.
Kendi öğrenir. Ha?
Tamam.
Islat tekrar ellerini. Aferin sana. Biraz daha böyle yukarıdan şöyle bir bastır. Hadi bakalım gücüne kuvvetine bir bakalım ha. Aferin sana. Islat elleri tekrar.
Anne ben bunu da koyarsın sen.
Şimdi iki baş parmağını orta merkeze getir. Baş parmaklarını aşağı doğru bastırıp oy. Diğer parmaklarını kaldırırsan daha rahat yaparsın. Hah. Hem bozulmaz. Şimdi bastır aşağı doğru. Yeterli. Biraz da aç böyle. Parmakların içinde kalsın, dışa doğru. Hı hı. Yeterli. Islat tekrar. Şimdi sol elin dört parmağı içinde. Sağ dışında ona destek. Karşılıklı. Baş parmakların dokunmayacak. Böyle. Kasma. Sadece böyle bak. Açtın dışa doğru. Korkma. Aç dışa doğru. Hı hı. Gördün mü bak. Heh. Bravo. Islat tekrar ellerini fıstık. Hı. Şimdi sen de dıştan bir kavra, böyle içe doğru kapat, sık bakalım bir aşağıdan böyle. Biraz aşağıdan sık yukarı doğru. Hı hı. Yeterli. Şimdi ufak bir yükselteceğim, tamam mı?
Hı hı.
Sonra sen devam edeceksin. İstediğin şekli vereceğiz. Sen biraz daha alt kısmı böyle karınlı istiyorsun değil mi?
Hı hı.
Burası şişkin. Sonra böyle inceleyecek. Sol elini içine koy ama dik bir şekilde. Hı. Bak parmaklarının değdiği noktalar var. Baş parmağını aç. Bu parmakların var ya, bunlar. Alttan böyle bak, sadece parmaklarınla, burayla değil. Sadece parmaklarınla iteceksin bak böyle. Dışa doğru yavaş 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 yavaş. Bak karın oluyor, gördün mü orayı? Yeterli. Bence karnı güzel. Şimdi ıslat elleri tekrar. Heh. Bak burayı ben bir ufak bir belli edeyim. Sen devam et, çıkar.
Hı.
Tamam. Şimdi böyle yap ellerini. Hı hı. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, sakince. Çok hassas bir şey, narin. Dokunuşları ne kadar hassas o kadar iyi. Sık, korkma, biraz daha yukarı doğru çık. Hı hı. Yeterli. Islat ellerini tekrar.
Bir de böyle tut bir kapat. Yavaş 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 içe doğru. Hı hı. Bravo. Yeterli. Ben ufak bir şu bozukluklarını alayım. Sonra şeklini verelim, olur mu?
Hı hı.
Al bakalım gel. Şimdi bak bir de buradan böyle çıkaracaksın. Oraya bir bilezik koyalım mı? Farklı olsun bak. Nazarlık koyalım böyle. Buradan çok az sıkabilir misin? Hı hı. Sık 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 sık. Korkma. Yeterli. <laughs> Islat ellerini tekrar. Bir de buradan sık. Yukarıdan böyle yavaşça. Çok değil ama koparmadan bak burası çok inceldi. Biraz sıkabilirsin. Hı hı.
Yeterli mi?
Bence yeter. Heh. Güzel oldu ha. Hı? Sol elinle böyle tutabilir misin veya sağ fark etmez. Hah, öyle tut. Ama sıkma. Sadece tutacaksın. İçinde kayacak böyle dönecek sürekli. İşaret parmağını getir. Uzat. Bu işaret o baş parmağı. Bunu uzat. Heh. Uzat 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 uzat. Buraya böyle koy böyle yavaş yavaş aşağı doğru bastır. Yavaş yavaş. Evet. Bravo sana. Bence güzel oldu. Hiç bırak dokunma. Heh. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? üç yüz T L'ye satın alamazsın bunu dışarıda.
Hı.
İçine de bir tane çiçek koyarsın. Ne? Şu kötü sularını alayım.
Bir de şey böyle kıvrımlı gibi ya.
Rule rule mi yapalım? Öyle istiyorsan öyle yapalım fıstık. Sen ne istiyorsan olur. Ama bu bir bileziğini bir şöyle ben bir ufak bir belli etmeyeyim mi?
Hı.
Hı?
Yeter.
Biraz orayı çok sıktın ama olsun. Hı?
Yapacak mı Dilan? Yok ya. Niye ya?
Hı.
Yapsan.
Hı.
Vallahi ya. Dün ata binmedin sen.
Bence hiç oynamaya gerek yok.
Ben sabah kırdım.
Yoksa bozulacak.
Sabah kırdım rahatsız.
Evet.
Şimdi geldik rule rule yapmaya.
Çok güzel.
Tamam mı? Yani çok inceldi orası ama.
Siz çok ince çalıştınız. O nerede sahi ya?
Gel.
Böyle tut. Alttan destek. Bu taraftan.
Hı.
Böyle. Hı hı. Biraz açık, çok az daha. Alttan destekli işaret parmağınla iç kısmından çamuru tutacaksın. Çekeceksin. Tut, çek. Heh. Çok fazla değil, koparmadan. Sonra biraz yanından. Bak ara boşluğunu kendin ayarla. Anladın mı? Bak, bak tuttun, çektin, bıraktın. Bak, anladın mı?
Hı hı.
Bak tekrar devam et. Tuttun, çektin. Hadi bakalım. Bir yap, bir deneyim. Bir bakalım. Bu ikisi sadece alttan böyle destekli. O aradan çekecek, bunlar tutacak. Rule yapacaksın, anladın mı? Öyle marul gibi. Bak sana bir kere gösteriyorum bak. Bak. Gördün mü? Bak buradan bununla aldım tekrar. Buradan devam. Böyle böyle.
Yukarı doğru tutup aşağı doğru.
Hadi buradan devam et.
Yukarı doğru iki parmağınla, aşağı doğru tek parmağınla.
Dur bakalım. Bununla çekerken bununla da çekeceksin yukarı doğru. Yani bak böyle. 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 Anladın mı? Hadi bakalım. Çek. Öyle değil. <laughs> Heh. Senin yaptığın gibi olsun. Sonuçta senin yaptığın ürün bence güzel oldu. Devam.